Ne olmuş Davut Bey'e?
Öldürmüşler aga.
Daha önce de ölmüştü o. Numara yapıyordur. Bu Muzi'yi ortaya çıkarmak için.
Yok aga. Bu sefer öyle değil.
Kim söyledi sana?
Fikret abi aradı. Tipinin bilmesi lazım dedi.
Neredeymiş o?
Ben ofise gidiyorum, siz de oraya gelin dedi.
Tamam. Ben üstümü değişeyim. Sen de şu damadı ara. Bir öğren bakalım neymiş ne değilmiş.
Katilleri bulmuşlar mı?
Yok teyze, nerede?
Ben de onu diyorum işte. Nerede?
Teyze bunlar bu işi yapıp da daha dururlar mı buralarda? Ya çoktan kaçırmışlardır ya da öldürülmüşlerdir.
Hızır abimin yüzü hiç öyle söylemiyor Hatice abla.
Fikret'e Davut Bey'e kim haber verdi?
Ben Emine Hanım'ı aradım. Ne oldu ki?
Yok. İçime dert olmuştu bu. Nereden haber aldı da geldi diye. Tamam, rahatladım şimdi.
Sen rahatlamışa benzemiyorsun. Hele de bana size biri ihanet mi ediyor?
Kim olabilir ki?
Kim bilir? Belki de kocan.
Dayı, vallahi şakası bile hoş değil.
Gerçekten şakası bile hoş değil. Durum o kadar ciddi. Seni kadar yakın birisi.
Dayı, bu adamlar böyle bir izlenim verip bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor olmasın?
Ne bakaysınız? İhanetten daha iyidir.
Her şey ihanetten daha iyidir ana. Her şey.
Cevap vermedi mi hala o Fikret? Bırak şunu da kapıya bak. Ne işi var ablamın bu saatte burada?
Fikret nerede? Arıyorum arıyorum açmıyor.
Abla, olanları bilmiyorsun. Davut Bey vefat etmiş.
Ulan nasıl bilmiyorum? Herkesten önce ben biliyordum.
Abla, biz Fikret abiyle en son telefonda konuştuğumuzda ben ofise gidiyorum, siz de gelin dedi.
Ofisi de aradım. Kimse açmadığı için kalktım buraya geldim.
Ablam o şimdi uzandıysa duymamıştır telefonu.
Herkes mi uyudu Ateş?
Abla, bak biliyorum sırası değil ama bu Fikret'in bir dostu mostu olmasın.
Olmasın kardeşim. Olmasın. Bu saatten sonra olmasın. Hadi. Düşün önüme.
Yürü Ateş. Abla, bu cenaze bugün müymüş? Madem sen her şeyi bizden önce biliyorsun.
Yok değilmiş. Otopsi falan varmış.
Otopsi.
O zaman kesin öldü bu Davut Bey.
Ne diyor bu Ateş?
Ablam, Davut Bey daha önce de ortadan kayboldu ya. Numaradır, taktiktir diyor agam.
Allah o aganı bildiği gibi yapsın.
Yapmış abla. Zaten bildiği gibi yapmış.
Niye kapı açık bu saatte?
Abla, sen arabada bekle.
Bismillah. Sen koru ya Rabbi.
Gelme dedim abla. Gelme. Polisi ara.